Geliyor.
Atar mı oradan diyorsun?
Atar abi bence. Attı zaten geliyor.
Oy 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 nasıl geliyor? Vay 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 vay. Geldi düştü. Üf. Nereden düştü lan maşallah maşallah. Geliyor. Oy. Harbi düştü. Rüzgar olmasa var ya neler yapar bu kuşlar. Güneşten gözükmüyor ki ya.
Harbiden abi.
Oo.
Oy oy.
Şu an ellisi var. Oo. Ne yaptı oğlum bu? Hala gidiyor güneşin içinde şu an.
Abi.
Hala gidiyor lan. Bıraktı. Maşallah maşallah. Ben sana bir söyleyeyim mi? Bir seksen yaptı mı lan?
Yaptı rahat abi.
Yaptı değil mi?
yetmiş seksen metre rahat arası gitti. Tam ne iki katlar abi, kendin düşün.
Maşallah maşallah.